Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mystery Museum'a geldik. on beş bin liralık bir bakiyemiz var. Bunu sizlerle beraber yirmi üzerine çıkartmaya çalışacağız. Şöyle bir şey deneyeceğim. Mystery Museum'da abi yüz elli liralık veya yetmiş beş liralık spinler olması lazım. Aynen. yüz liralık yok. yüz liralık olsa yüz liralık yapardık. on beş bin liralık bakiyemiz var. Bu sebepten dolayı yüz elli liralık tamı tamına yüz tane turbo spin alacağız. Al, yani çevireceğiz. yüz tane turbo spin çevireceğiz. Bu yüz turbonun sonunda bahis modunu da kapatayım. Sonradan aklım karışmasın. Bu yüz tane turbonun sonunda arkadaşlar ne olacak, ne bitecek, nasıl bir e, şekil alacağız hiçbir fikrim yok. Bazen hiç free spin'e girmiyor. Bazen seri seri arka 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 arkaya üç dört tane free spin atabiliyor. Yani garip bir oyun. Ama bildiğim bir şey var. Free spin'in içerisinde gerçekten ama gerçekten fazlasıyla kazandırabilen bir oyun. Free spin'e girmesine dahi gerek yok bazı durumlarda. O putların gelmesine göre değişiyor tamamen. Ee, bu şekilde deneyeceğiz şansımızı. Tamı tamına yüz spin atacağız az önce söylediğim gibi. Bakalım şans neyse. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, umalım bir daha aynı hatayı yaşamayız. Şöyle şuradan turboya da almayı unutmayayım. Turbo modunu aç. Devam. Aha. Puh. Bakalım abi ee, bu yüz spinin sonunda elimize, kasamıza ne kadar geçecek. Baştan başlamış gibi oluyoruz ama inşallah aynı hatayı tekrar yapmaz. Aynı hatayı tekrar yaparsa zaten kafayı yerim. Spinler karış. Aha güzel. E, şu Spartalı'yı alabilirsek güzel kazanç alırız buradan. Alamadık. Okey, problem yok. altı yüz lira. Devam. Bahis modu da kapalı zaten. O da oradan da içimiz bir rahat. Yine mi aynı ya? Yok, olmadı. Ama bu donmasının sebebini çok anlamış değilim. Niye öyle oluyor? Allah Allah. İnşallah tekrarlamaz derken Wild'ımız da var. Adam akıllı bir sembol oğlum. Şu da olur. Nerede en salak sembol var onu veriyorsun, altı yüz altmış lira. Olur ama sorun değil. Bahis modumuz kapalı, yoksa bahis modumuz, modumuz kapalı olmasa bunları ee, çarka falan götürüyor bildiğiniz gibi. Oo iyi. Bu iyi. üç bin lira. Tertemiz. Güzel güzel. Böyle kazançlara ihtiyacımız var. Bahis modumuz kapalı değil mi? Kazancı yap ya. Hiç risk atmayacağım. Hiç risk atmayacağım. Bugün sözümüzden caymak yok. Bahis modu kapalı. Niye açık duruyor? Dur bir saniye bakayım. E, kapalı bahis modu. Allah Allah. Niye attı ki biz oraya o zaman? Ulan ya kaç spin attık onu da unuttuk.
Derken free spin'e girdik. Free spin'e girmemiz abi. Hiç hiç bütün yaşadığımız her şeyi unutturdu bize. Güzel. Güzel. Hadi bakayım şimdi devam. İlk board'umuzu almamız bayağı iyi. İkincisi de bununla beraber gelsin ama. iki üç hatta. iki üç hatta. Nice. üç. Ama üçü unutma. Güzel. İyi şeyler olabilir. Şimdi iki spinimiz daha var. Oo, iyi bak bu bu çok iyi. Bu çok iyi. Bu da var. Ama bu sayılmıyor. Bu sayılmıyor. Birleşmiyor hiçbir şeyle. <laughs> Oha! üç tanesi otuz bin lira mı verir lan bunu manyak? Hiç beklemiyordum bunu. <laughs> Nice. Çok güzel oğlum be. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey yapabiliriz. Ya hepsini toplayıp devam ederiz ya da on beş bin lira yani bir yüz x verip de oyuna bir kere daha girebiliriz. Tamam mı? Ama ben toplamayı tercih edeceğim. Yani bu seçenek de var. Önceden bunu çok tercih ederdim ama şu anda tertemiz kırk beş bin liraya ulaşmışken hiç riske atmayacağım. Zaten amacımız bu oyunda para kazanmak. Free spin'e girmek değil. Free spin'e girip de kazanmışız. Ben daha fazla uğraşmam burada. Devam edeceğiz. Bir yüz spin daha atacağım. <coughs> Merak ettiğim tek şey şu yüz spin'i bitirebilmek ve yüz spin'in sonunda elimizde ne kadar kalacak onu bilebilmek. Zaten otuz binin altına inmeyeceğiz hiçbir şekilde. Yani kasamızı her türlü ikiye katlamış olacağız. Bomba bir oyun oldu. Başlar başlamaz mükemmel bir kazanç. Hmm, girsene bir kere daha yakışıklı. Gir bir kere daha da. Ama üçlüsünün otuz bin lira verdiğini hiç iki yüz x veriyormuş üçlüsü. Hiçbir fikrim yok. Ama onun beşlisi beş bin x veriyor. Dörtlüsü iki bin x veriyor. Üçlüsünün de iki yüz x vermesi gayet normal. Ben o kadar vereceğini tahmin etmiyorum. yüz x falan verir diye düşünüyordum. Uuu, nice nice. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sizlere tavsiye ettiğim siteler yorum kısmında sabit arkadaşlar. Oradan güvenli girişlerinizi yapıp oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Onun dışında e, oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yoruma yazmayı unutmayın. Şu anda chat'e değil de yoruma yazın. E, oradan daha net okuyup da en azından akılda kalıcı oluyor chatte. Yorumlara tekrar tekrar girip bakınca veya oyunun adını unutunca direkt yoruma gidip de okuyabiliyoruz. O yüzden yoruma yazmanız daha iyi chat'e yazmaktansa. Ee, ve Telegram kanalımıza abi, Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın. Rica ediyorum sizlerden lütfen.
Haydi bakayım. Oh, çok temiz oldu, rahatladım ya. Push Gaming'in oyunları da bu arada veriyor, Relax Gaming'in. Biz şeyden de kazandık zaten güzelce. Ne onun adı? Razer Shark'tan da bayağı güzel bir vurgun yaptık. O bu kanalda değil ama olsun, onda da bayağı yetmiş beş bin vurduk onda da. beş yüz x. Yani tertemiz. Güzel. Yemin ediyorum yeni yılın bak ilk beş günü şu anda. Ben bu videoyu çekerken ayın beşi şu anda arkadaşlar. İnanamazsınız. İnanamazsınız şu beş günde aldıklarımıza. Bayağı iyi yani ya. Maşallah diyelim. Tahtaya vur oğlum. Allah arttırsın. Maşallah maşallah. Bir free spin'e daha girer miyiz acaba? Bu arada bak öksürükler olur, hapşuruklar olur, burun çekmeler olur. Hepsinden dolayı tekrardan özür diliyorum. Yani elimde olan bir şey yok. Ananı
Üç gün küfür edip kötü söz söylemediği takdirde bütün mirası kalacaktır.
Eee, hemen geliyoruz. Evet beyler, tekrardan geldik. Niye böyle problemler oluyor hiçbir fikrim yok. Oyundan atıyor. Tekrar giriş yapmamız gerekiyor. Ben de oraları kesiyorum. Yani kusura bakmayacaksınız. Bir problem var ama benden, benden kaynaklı değil. Yani özür dilerim. Devam. Gelme, çık, yapma bir kere daha ya. Allah Allah, internetten mi kaynaklı? Neden oluyor bu? Wow. Oo, Sparta yapmadım mı şunu? Bir Sparta yap da bin x alalım. Oh! <laughs> Bir otuz bin daha geliyordu. Bir free spin daha be yavrum. otuz bin lira alt limit olacak. otuz bin liranın altına inmeyeceğim. Hiçbir şekilde inmeyeceğim. Son on küsür spin. Birkaç tane put lazım sadece yan yana. Son spin de olmadı. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Kasayı tamı tamına ikiye katlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Mission completed. Bu kadar basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.